Extrude ediyorum. Ve scale'e basıyorum. S yani. Extrude için E'ye basıyorum. S ile scale ediyorum. Extrude, scale, extrude, scale, extrude. Tekrar bir extrude ve scale, şişenin ağız bölümü. Bir küçük extrude daha verip scale ile küçültüyorum ağız bölümünü. Beğenmediğim yerlerini alt tuşu basılıyken Edge moduna geçiyorum. Alt, şu bölümünü biraz genişletmek istiyorum. Scale ile şurayı da biraz aşağı taşıyacağım. Aslında G ve G tuşları var. Ona basabilirim ama şu an onu göstermeyelim. Scale ile istediğim gibi ölçüleri ayarlıyorum ve düzenliyorum. İstiyorsanız Ctrl R loopcut atarak da şişenin alt kısmında da şekillerini düzenleyebilirsiniz. Taşıma, loopcut, scale. Bu şişeyi kaydeder ve daha sonra tekrar kullanabilirsiniz. Yani şablon gibi kullanıp bu şişeyi. Burada tekrar extrude yapıyorum. Sağ tıklayıp yerine bıraktım. Şişenin ağzını içeri doğru taşıyacağım. Extrude'la biraz aşağıya iniyorum. Çok hafif oraya bir eğim. Ve tekrar extrude'la içeriye. Eğer şişenin içini tam orijinal gibi yapmak istiyorsanız wireframe moda geçebilirsiniz. Wireframe yapalım. Bir ile bakarsak daha iyi olur. Şurada yaklaşıyorum ve şu noktaya gelip scale ile genişletiyorum ve şişenin kalınlığı olabilecek bir mesafeye geliyorum. Aslında şişenin kalınlığı böyle yapılmıyor tabi.
Ama bazen de manuel yapmak gerekir. Çünkü şişenin kalınlıkları normalde her bölgede farklıdır. O amaçla yapabilirsiniz. Onun yerine Solidify Modifier'la biz aslında sırf dışını yapıp içinin kalınlığını da ayrı veriyoruz. İsterseniz şeffaflık modunda bu şekilde şişeyi sürekli extrude edip aynı çizgilerde scale ederek kalınlığı hemen hemen aynı noktaya getirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi yani şişenin mesela dip kısmı daha kalındır. Ona göre siz de kalınlık farkını oluşturabilirsiniz. Evet, şişenin iç kalınlığını aynı şekilde şişenin içine doğru extrude edip en altı biliyorsunuz biraz kalın kalır. Onu da şöyle scale edip merkeze doğru, belki şu bölümü de scale ederek böyle bir kalınlık da verebiliriz.
Hocam bir de bildiğim kadarıyla oyun sektöründe önce konsept çizim geliyor. Konsept çizimi 3 boyutluya çeviriyoruz.
Evet, kesinlikle öyle ama iki kişi, üç kişi bir araya geliyor. Bir tane programcı, iki tane modelci ya da iki programcı, bir modelci. Modelci her şeyi yapıyor. Tasarımı tasarımcı yapacak da paramız yok. Üç kişi bir araya geldik. Ben bir tasarımcı tutacak param yok. Ne yapıyorum? Kendim yapıyorum. Bir de modelci olacaksanız modelleme becerileri aynı zamanda tasarım ihtiyaçlarıyla da örtüştüğü için bazı becerilerinizi geliştirmek adına, yani modelleme becerilerinin gelişmesi için tasarım tarafını anlamak adına biraz bir şeyler yapmaya çalışın. İnanın sizi geliştirecek. Şimdi hemen bakın aynı yöntemle bu sefer küp kullanarak az önce şişe modellediğimiz gibi başka bir şey modelleyeceğiz. Şimdi face modunu aldım. Bunu G ile Z yukarı yükselttim. S ile scale yaptım. Çok hızlı ve kolay şimdi modelleyeceğiz bunu. Hemen E ile extrude. Tekrar bir extrude, scale. Belki biraz şöyle kalabilir ve şurada scale eder. Hemen bakın tasarım yapıyorum aslında hani gözünüzün önünde. Hemen bir extrude daha. Yine scale.
Scale bu arada 0 yaparsanız ortada merkezde birleştirir. Shift D ile bir kopyasını alıyorum ve Y'ye basıyorum. Y'de paralel gidiyor. Hemen şu ikisini Shift D ile kopyalıyorum. Bunda X ekseninde paralel gidiyor. Bakın kulelerimiz hazır. Aralarını duvarı çektim mi bu kale gibi bir şey olacak. Ya da bilmiyorum hani nasıl düşünürseniz. Kule savunma oyunları vardır. Tower Defense. Gördünüz mü? Ve bunlardan aslında arka planda bir sürü kopyalanıyor. Yine az önce şişeyle ilgili size ne söyledim? Bu kuleyi al kopyala. Bir defa yeniden kule modellemek yerine bunun tasarımını hemen hızlıca gel şöyle başka bir kule olsun hemen bu. Mesela şurayı da böyle kontrol artı ile hızlıca şöyle seçebilirsiniz. Buraya da bir scale verebiliriz. Bu da böyle bir şey. Yani anlatabiliyor muyum? Hemen hızlıca farklılaştırın bir tane. Bunu da arka tarafta başka bir yerde uzakta görünen başka bir kule olarak kullanın. Oyunlar yani böyle çalışıyor. Yani bunları da başka şekilde Shift D ile değil Alt D ile çoğaltacağız vesaire. Kuleler arkadaşlar çok da şey görünür. Yani göze güzel görünüyor. Üretilmesi çok basit. Yani yaptıktan sonra da hani sağını solunu kurcalayarak düzeltmeler yapabilirsiniz. Extrude yaptım. Scale ile içeri aldım. Yani gördünüz mü, hemen bir pencere, duvar, bir şeyler oralara ekleyebiliyorsunuz. Ya da loopcut yine aldık. Hemen şuraya loopcut atıyorum. Bir de dikeyde loopcut ikiye bölüyorum. Hemen bir şuraya, bir tane de şuraya yaklaşalım. Extrude. Bir daha extrude. Bunları individual origin yaparsak tekrar extrude ve scale ve extrude. Gördünüz mü? Çok çabucak bir kule oluşturuyorsunuz.
Yöntem ne kadar basit, ne kadar etkili. Şimdi bu kuleyi hemen yapıp satmaya başlayabilirsiniz. Çok temel bir bilgiyle. Loopcut ve extrude'la sadece yaptık. Bir küpten oluşturduk. Niye default küp var? Bunu da aslında burada görmüş oluyorsunuz. Şimdi oyun marketleri var. Unreal'ın da var, Unity'nin de var ve 3D satış siteleri de var. Buralarda bu malzemelerden üretip satabiliyorsunuz. Mesela bir köy üretiyorlar. Komple böyle evleri yapıyorsunuz, kaleyi yapıyorsunuz, yollar vesaire. Bunu orada satıyorlar. Kimlere satıyorlar? Oyun programlaması yapacak kişiler. Şirket değiller. Tek başlarına çıkıyorlar. Ceplerinde fazla bir para yok. Bir tasarımcı ile çalışmak pahalı bir iş. Hazır bazı malzemeleri satın alıp onunla oyun yapıyor. Oyun tasarımı ile ilgili üniversiteler var, kurslar var, özel olarak kendini geliştiren insanlar var ve bunlar sanatçı değiller. Eğer siz bu işleri hallederseniz, ki bunlar da çok sanatçılık da gerektiğini söyleyemem. Yani biraz dikkatli çalışırsanız setler oluşturmanız gerekiyor. Yani kule seti. 70 tane kule yapın, satın. Tabii hemen yapınca satmayı da beklemeyin. İnsanların özel ihtiyaçları var. Ona denk gelecek mi? Ona tam uyuyor mu, uymuyor mu? O da ayrı bir konu. Mesela deniz fenerleri yine aynı yöntemle çok güzel üretiliyor. Onları da satmak mümkün. Diğer taraftan da negatif tarafı kolay üretilebildiği için pek çok kişi tarafından bu tür şeylerin yapılması da olası.